Şu an Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin içindeyiz. Avrupa Yakası Yol Bakım üçüncü Bölge Müdür Yardımcılığı olarak hastane içinde asfalt çalışması yapıyoruz. Yaklaşık altı yüz ton asfaltla daha önceden yapılan TEM bağlantı yollarının asfalt çalışmasına devam etmekteyiz. Hastaneye ait yağmur suyu çalışmamız da mevcut. Yağmur suyu çalışması için yaklaşık iki bin metreküp hafriyat alarak bir yol çalışması yaptık. Bu yoldan yaklaşık iki yüz elli metre uzunluğunda binlik yağmur suyu hattı planlamamız var. Çalışmalarımız bir hafta içinde sonuçlanacak.